Oyun filminden herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi E T S iki oynuyoruz. Umarım bu videoyu seversiniz. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Bugün sizlerle birlikte E T S ikide e, yol yapacağız. E, hem de konuşacağız arkadaşlar. Hem de E T S ikide e, şu anda aktif olan e, ve de oyuna gelmiş olan, bütün herkese gelmiş olan e, görevi yapacağız arkadaşlar. Bu görev ne? Hemen ben size bunu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. E, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada görev var. Ee, eğer ki bu sizde açılmıyorsa size şunu söylemek istiyorum. Sizde bu yoksa bir nokta otuz altıdasınız arkadaşlar. bir nokta otuz altıdasınız. O yüzden gelmiyor bu size. Bu sizde gözükmüyor. Multiplayer'da girmek istiyorsun ama giremiyorsun. Ee, nedeni bu yüzden. bir nokta otuz altıdayken çalışmıyor. bir nokta otuz yediyi geçmen lazım. bir nokta otuz yediye geçtiğin zaman multiplayer'e giremiyorsun. Ama ne yazık ki bu görevi de e, eğer ki seviyorsan görevleri yapmayı E T S ikide e, bir nokta otuz yediye geçmek zorundasın. Ben de öyle yaptım. Bu arada E T S ikide e, bunun e, Volvo'nun da D L C'sini aldım. Onu da görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi D L C böyle. Bu arada arkadaşlar şeydeyim. E, İtalya'dayım. İtalya gitti, İtalya'ya gideceğimiz için o yüzden yani böyle bir şey taktım. Neyse arkadaşlar, şu an e, başlayalım isterseniz. E, umarım bu videoyu seversiniz arkadaşlar. E, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım yani. Şöyle gidelim. Şöyle G P S, iki tane, üç tane G P S var orada. Bir tanesi yeter zaten. Şöyle gidelim. Şöyle dikkatli bir şekilde gidelim. Evet, gördüğünüz gibi şöyle dönüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ufak bir şey yapmak istiyorum izniniz olursa. Evet arkadaşlar, geldim. E, oyunu sabah yaptım arkadaşlar. Bu ufak ayar yapmam lazımdı. Onu da yaptım. Şöyle devam edelim arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar e, kanalımıza dediğim gibi abone olun. E, şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. E, video çekmiyorum. Neden çekmiyorum? Çünkü kanalımızın e, like konusunda izlenmesi çok az. Yani ben size like atın dediğim takdirde siz like atmıyorsunuz arkadaşlar. Beni birazcık üzüyorsunuz. Ee, o yüzden e, böyle içimden video atmak gelmiyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım yani. Ama e, gene atacağım yani video. İsteyen izlesin ama e, sen orada onu e, sadece izliyorsun yani. Like atmayı unutuyorsun yani. Abone olmayı da unutmuyorsun. Sadece izliyorsun. Ama ben burada emek harcıyorum. Senin için video çekiyorum. Sen bunu e, emeğin karşılığını vermiyorsun yani. Üzüyorsun.
Yani ondan like atarsan daha bir güzel olur. Daha çok da hızlı video gelmiş olur yani, onu da söyleyeyim. Bu arada kanalda E T S iki videosu fazla çekmiyorum çünkü kasıyor biraz. Bilmiyorum şu an size yansıyor mu yansımıyor mu da. Şöyle şu an ışıktayız. Şöyle dikkatli bir şekilde gidelim. Ee, umarım dediğim gibi bu videoyu seversiniz arkadaşlar. Sizler için bu videoyu çekiyorum. Ee, yani böyle videolar fazla çekmiyorum genellikle çünkü herkes çektiği için o yüzden. Ee, genellikle mod videoları çekiyorum. Ee, ama olsun gene bir çekeyim dedim yani. Bu arada grafikler normalde yani ondan. Şöyle ileriden döneceğiz yani. Bakalım yan taraf boş mu? Yan taraf boşta değil, tamam. Şöyle dikkatli bir şekilde gidelim. Abi ışığı geçeceğim, ışığı geçeceğim, ışığı geçeceğim. Evet, ceza yemedim çünkü cezaları kapatmıştım oyunda. He he he, neyse önemli değil. Ee, bu arada arkadaşlar e, Milano'dan e, şu anda şeye doğru gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Onu gör-, bakabiliyor muyum ben ona? Bekle. Şöyle düzgün bir şekilde gidelim. Şu an Milano'dan çıkış yaptık arkadaşlar. Bakın nereye gidiyoruz. Şöyle bir bakmak istiyorum. Ee, hedef neresiymiş? Evet. Neresi? Ee, Ceneva. Ceneva kısmına gidiyoruz arkadaşlar. Ceneva ilçesine gidiyoruz şu anda. İlçe. <laughs> Neyse. Öyle diyoruz. Bu sinyal bu oyuna açık kalıyor ya. Anlamadım gitti. Ee, kısa bir video olacak arkadaşlar. Ee, ama eğlenceli bir video da olmasını ümit ediyorum yani. Onu da söylemiş olayım yani sizlere. Şöyle devam ediyoruz yani. Gidiyoruz yani. Şöyle. Ne kadar hızlı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı hızlı ya. Fişek gibi gidiyor ya. Bu videodaki hiç kesinti yapmayacağım arkadaşlar. Sadece ufak yerlerde olabilir. O kadar olacak yani. Ama bu videoyu siz ne yazık ki bin seksen izleyemiyorsunuz. Çünkü yani sıkıntı oldu yani bazı konuda. Yani bir konuda ondan yedi yüz yirmi p olacak ama gene de kaliteli izleyeceksiniz yani. yedi yüz yirmi bin seksen arasında o kadar fark yok yani. Arada bir oyunda drop yiyebilirim. Kusura bakmayın o yüzden. Belki size yansıyordur bilmiyorum. Yani gene söyleyeyim. Evet, şu anda ileriden dönüyoruz. Şöyle. Yani diyecek olursunuz abi senin bilgisayarın güzel kaldırıyor. Sen niye E T S iki videosu çekmiyorsun? Kaldırıyor ama videoda biraz kasıyor yani. Biraz dediğim biraz böyle drop yiyoruz. Ama kendim oynadığım zaman fazla kasmıyor. Ancak multiplayer'de kasıyor. O kadar da önemli değil yani. E, beni üzüyor mu? Üzüyor dersen fazla üzmüyor beni. Takılıyorum yani. Anlatabiliyor muyum? E, bu arada benden mod videoları istiyorsanız aç-, açıklama kısmına yazın. E, E T S ile alakalı istediğiniz videolar varsa onları da yazarsanız sevinirim yani. Onları da çekeriz yani. Onu da söylemiş olayım.
E, ya bu video böyle olsun yani. Hem de güncellemenin hatırına da güzel bir videomuz olmuş olsun yani. Bu arada e, güncellemede ne veriyor arkadaşlar derseniz bir tane sallanan şeyden veriyor. Aynı şundaki arkadaştan veriyor, şu arkadaştan veriyor. Bir tane de arkadaşlar şey veriyor, e, boyama veriyor. Ondan sonra başka bir de achievement veriyor arkadaşlar ama World of Trucks'tan achievement veriyor tabi. Ee, yani tam bilemiyorum, o yüzden achievement dedim yani, siz onu araştırırsınız zaten. üç tane şey veriyor size arkadaşlar bunu bitirdiğiniz zaman yani. altı tane e, olayımız var. Toplamda on iki tane. Ee, bir oraya götürüyorsunuz arkadaşlar. Bir de oradan başka bir yere götürüyorsunuz. Toplamda on iki tane, yani orada altı tane şimdi gösteririm zaten. Ee, onu da yani bir göstereyim ben size nasıl olduğunu da, şunu bir götürelim öncelikle. Ee, şu an on dakika oldu video. Uzun olsun yani, her zaman video çekmiyoruz. E T S iki videosu da fazla yani olmuyor. Biz çekelim bakalım nasıl olacak. Beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz diye ben bir düşündüm yani. Bir çekeyim dedim bakalım beğenecekler mi niye. Şöyle gidiyoruz. Normalde ben bu skin'i koymam. Türkiye skin bu şey var. Ee, ama Brezilya'ya gittiğimiz için yani arkadaşlar, o yüzden bunu takmak istedim yani. Of of of. Öf. Fena takılıyor ya. Çok hızlı gidiyoruz da o yüzden yavaş gideceğim abi. Bu kadar hızlı at mı koşturuyor bizim arkamızdan, ben anlamadım gitti bu işi. Şöyle bakalım. G P S kapattım da şey olmasın diye. Bakalım daha gidiyoruz ya. Havalar bulutlu, şöyle gördüğünüz gibi bulutlu falan. Şu ileride ne var? Gördüğünüz gibi. Genova. Cenova'ya doğru gidiyoruz. Yan taraf nereye gidiyor? Trento. Trento gidiyor. Ama bizim işimiz oraya da gitmiyor. Bakın gördüğünüz gibi. Biz oraya gitmiyoruz. Yoldan çıkıyorum işte, tam ben kullanamıyorum arabayı ya. Beni birisi sıkıştırdığı zaman elim ayağım panik oluyor. Ben manyak oluyorum, biliyor musun sen? Ondan yani. Ondan şöyle dikkatli bir şekilde gidelim. Kaç kilometre kaldı? İyi ya, fazla bir şey yok yani. kırk yedi milimiz kaldı. Normalde ben kendi Scania'mla da e, video çekebilirdim ya, yapabilirdim öyle bir şey ama bu videonun değişikliği değişiklik olsun diye o yüzden böyle bir şey yapmak istedim arkadaşlar. E, yani, yani normalde ben fazla tır değiştirmeyi sevmem yani. Anlatabiliyor muyum? Ben e, ne ne kullanıyorsam odur yani. Benim bir tane tırım var, o da Scania yani. O da sekiz çarpı sekiz yani. O da öyle bir şey yani. sekiz çarpı dört müydü öyle bir şey. Kafa gitti gene. Ee, neyse olabilir yani böyle şeyler. Şimdi şu anda gördüğünüz gibi bu arada çevreye bakabilirsiniz arkadaşlar da bir virajlar var, o yüzden fazla gösteremiyorum size. Şöyle ikinci kameradan göstereyim size. Gördüğünüz gibi Lenovo Lel Allah şeyler yazıyor, tam okuyamadım yani İngilizce. Şöyle gidiyoruz gördüğünüz gibi. Bayrağımız falan var. Diğer tarafta da şeyimiz var. World of Trucks'ımız var. Şimdi virajlardan çok kötü oluyoruz. Oo, polis bey çok özür dilerim. Bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, burada şey yok. Yazı yok. Çünkü burası daha yapılmadı. E, bu arada bizim bunu götüreceğimiz yer bitmeyen bir yer arkadaşlar. E, geçen sene bilmiyorum yani geçen sene yani diyeyim. E, Brezilya taraflarında arkadaşlar bir deprem olmuş. E, o deprem sonucunda bir tane e, şey e, köprü çökmüş arkadaşlar. Biz o köprüyü tamir etmek için köprüye e, şeyler götürüyoruz arkadaşlar. Borular götürüyoruz. Sonra vinçler falan götürüyoruz. Borular falan, kumlar falan götürüyoruz arkadaşlar. Ondan yani e, onu da söylemiş olayım. Arkamızda şu anda zaten demirler var gördüğünüz gibi. Demir teslimatı yapacağız şimdi. Evet, gördüğünüz gibi şimdi size hemen şurada durup da göstermek istiyorum ben. E, bakın gördüğünüz gibi buraya giremiyoruz arkadaşlar. Çünkü daha o şehir yapılmadı. Hemen size şuraya göstermek istiyorum ben arkadaşlar. Şöyle bir durup da şöyle hemen sıfır kamerasına geçip size göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar burası işte gördüğünüz gibi. Bu bitmeyen yol arkadaşlar. Yani burayı e, bizim bu götüreceğimiz şeylerle burası tamamlanacak arkadaşlar. Gerçek hayatla bu arada e, bitecek yani bu yol. E, onu da söyleyeyim gördüğünüz gibi. Sonrasında biz bu yoldan gerçekten geçebileceğiz yani. Onu da söyleyeyim. Tabi buradan şöyle karşıya kadar gidebileceğiz arkadaşlar. Ta buraya kadar gördüğünüz gibi. Buradan e, yani karşı taraftan hatta buraya da gidelim. Buradan nereye gidiyormuş bakalım. Ha bak buradan mesela ne oluyor? Buradan böyle U dönüş yapıp buraya dönüyorsun yani buradan. Anladım yani. Neyse biz şu işimizi bir götürelim bakalım da sonra biraz daha bakarız. Sonrasında videomuzun sonuna geliriz arkadaşlar. Şöyle gidelim. Ee, Cenova. Şu anda Cenova'ya geldik arkadaşlar. Ama şehire götürmüyoruz yani bunu. Gör, şu an dikkatinizi çekersem. Şehir yoluna gitmiyor yani bu. İleride bak e, bir tünel var ama o tünelin sonu yok yani. Oraya gitmiyoruz ama orada bir yerde bırakacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi geldik arkadaşlar. Vinçler falan var burada. Şöyle dikkatli bir şekilde park edelim. İstersem direkt otomatik park ediyorum. İstersem buraya sokabiliyorum. Burada durabiliyor. Buraya bırakalım biz. Daha bir mantıklı olsun diye. Evet. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar bitirdik. Ee, şimdi arkadaşlar dilerseniz şu çevreye bir bakalım. Şöyle çevreye bakalım. Buraya getireceksiniz arkadaşlar siz de. Ee, bu yükü aldığınız zaman, bu görevi yapacağınız zaman buraya getireceksiniz. Onu da söylemiş olayım yani. Buralardan falan gidebiliyor musunuz derseniz bir bakalım buralardan gidiliyor mu? Ben merak ettim ya şahsen. Ben de sizlerle birlikte ilk kez bakıyorum şu anda. Yalan yok, çarpılırım yani. Yalan söylemek istemiyorum. Aşağıya falan şimdi ineceğiz yani. Bu arada bununla eğer ışınlanırsam görev iptal olur. Ondan ışınlanmak istemiyorum. Burada kepçeler falan var. Küçük kepçe. Ee, bak buradan mesela yollar falan var. Mesela bak işte bak biz buradan geleceğiz gördüğünüz gibi. İşte bu yoldan böyle buraya gideceğiz. İstersen buradan buraya gideceksin yani. İstersen buradan gideceksin.
Ee, buraya böyle ge- geçemiyorsun tabii, şu kamyon var, küçük kamyon yani. Ondan burada da kumlar falan var. Burada demirler falan var. Burada adamlar falan var, polisler var. Bunun sonu nereye gidiyor acaba, merak ettim. Aa, bunun sonu çıkmayan bir yere gidiyor yani, baksanıza. Çok değişik bir yer arkadaşlar. Neyse, bizim buralarla işimiz yok. Arkadaşlar ne yapalım? E, dilerseniz bir videomuzun da sonuna gelelim. E, bu videoda böyle değişik bir video olmuş oldu sizin için. Mod videosu olmadı e, ama güzel, keyifli bir video oldu. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Ee, daha fazla E T S iki videoları gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınıza gerçekten bakacağım. Onu da söylemiş olayım. Neyse, sizleri seviyorum. Bay bay.